Sihirli Annem dizisinin Tuğçe'si olarak tanınan Damla Ersubaşı, eski eşi Mustafa Can Keser'den olaylı bir şekilde boşanmıştı. Ayrılık sonrası sık sık bir araya gelen ve ikinci kez evlenme kararı alan çift, yaşadıkları anlaşmazlıklar nedeniyle yeni ayrılık kararı almıştı. Eski eşler bu kez çocuklarının velayeti konusunda mahkemelik oldu. Öte yandan daha önce evliliğine dair açıklamalarda bulunan Ersubaşı, kızlarımın babası, hayatımda en çok kıymet verdiğim insanların başında gelen minik kuşum. Birlikte tekrar bir yola çıktık ve bu süreçte ikimiz de birbirimize saygı duymayı ve önem vermeyi öğrendik. Hiçbir hata ve yanlış tek taraflı değildir, payları değişir. Anlaşamadığımız, ortak noktaya varamadığımız konular oldu. Bizim Mustafa ile en büyük ve hatta şu anda baktığımda tek sorunumuz Mustafa'nın öfkesi ve siniriymiş. Bazı şeylerin gerçeği yansıtmadığını her zaman söylemiştim. Şu anda ikimiz de çift terapisine gidiyoruz ve çok mutluyuz. Mustafa'nın özellikle öfke kontrolünü fark etmesi ve düzeltmek için elinden geleni yapması sevgimi de saygımı da arttırdı. Hayatta her şey olabilir ve kin tutmak yerine mutlu olmayı seçtik biz. Yaşandı ve bitti. Sizden tek ricam her fikre, her düşünceye inanın saygım var. Sadece lütfen bunu kimseyi kırmadan, üzmeden yapalım, olur mu? Üslup her şeydir ifadelerini kullanmıştı. Yaşadıkları fikir ayrılıkları nedeniyle bir kez daha yollarını ayıran çift bu kez mahkemelik oldu. Damla Ersubaşı'nın yasaklı madde bağımlısı olduğunu ileri süren Mustafa Can Keser, aile mahkemesine başvurarak velayetin değiştirilmesi davası açtı. Keser'in avukatı Burçe Makkoç dilekçede Damla Ersubaşı çocukların evde olduğu sırada yasaklı madde kullanmış, birden fazla kişiyle birliktelik yaşamış ve bu konuda partiler vermiştir. Çocuklar annelerinin bu durumdan haberdar olduğu için velayetlerinin değiştirilerek babalarına verilmesini istiyoruz, dedi. Mahkeme Keser'in açtığı davayı kabul ederek çocukların velayetini Ersubaşı'ndan aldı. Karar kesinleşmediği için çocukların halen annelerinde olduğunu belirterek bir kez daha mahkemeye başvuran Keser, çocuklar için korunma talep etti. Damla Ersubaşı, kızlarının babası eski eşi Mustafa Can Keser'in iddialarına Instagram'dan cevap verdi.
Şimdi ben e, bir dönem kışın uyuşturucuya düştüm. Uyuşturucu batağına düştüm. Uyuşturucu içtim. Sonra parayı kumarda harcadım. Uyuşturucuda harcadım, tamam mı? Bu para da eski kocam, çocuklarımın babası Mustafa Can Keser'in ailesinin parasıydı. Sonra ben tabii bunu çeşitli vaatlerle aldım bu parayı. Parayı da tek başıma yedim. Mustafa'nın hiçbir alakası yok. Neyse sonra Mustafa sürekli beni bununla tehdit etti. Tamam mı?
<laughs> Beni bununla tehdit etti. Önce dedi ki bunu aileme söylerim dedi. Çocukları bana vereceksin dedi. Tamam, senin pisliğinden kurtulayım yeter ki dedim. Çocuklar sende kalsın dedim. Ben çocuklarımı istediğim zaman görürüm dedim. Hepsinin mesajları var. Hepsinin de zaten delillerini sunacağım bundan önce. Ondan sonra yetmedi, dedi ki çocukları da verdim, pisliği bitmedi, bırakmadı, tehdidi de bitmedi, şiddeti de bitmedi. Parayı da ödüyorum ama ben bu arada ablasına, abisine. Ondan sonra dedi ki seni magazine rezil edeceğim dedi. Evren Abdullahoğlu'na mesaj atmış. Demiş ki bu haberi gir. Mesajlar var bende, hepsini bana da attı. Şimdi çocuklarımı benden ayırdı ya. İstediği her şeyi yapsın. Çocuklarımın annesiz kalmasının tek sebebi Mustafa Can Keser ve ailesi. Tamam mı? Ben söylüyorum kardeşim.